Merhabalar, bu videomuzda Hüseyin Tapik Hocam'la, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Hüseyin Hocam'la çocuklara özellikle yeni doğan dönemindeki şifayı konuşacağız. Ve hocam çok güzel bir şifa sepetiyle gelmiş. Hocam bu sepettekilerden başlayalım mı? Siz doğal tedavilerle ilgili çok uzun yıllardır çalışmalarınız var ve sepetiniz hem çok keyifli hem de çok içeriği dolu.
Tabii ki. <laughs>
Nasıl anlatırsınız hocam?
Öncelikle beni buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Biz yeni doğan bir bebeği sizlerin ellerinden teslim alıyoruz. Bu arada olan yaşanacak problemler çok önemli. İki kişi, hem kadın doğumun hem çocuk hekiminin birlikte olması kadar güzel bir şey yok.
Özellikle yeni doğan dönemi değil mi hocam?
Evet.
Hem doğum anı ve o ilk bir aylık dönem son derece önemli.
Doğum anı. Bir ay.
Ben şeyi unuttum. Hocamın bir de çok kıymetli kitabı var. Siz de bahsettiniz çekimden önce. Hani böyle uzun uzun kitaplarda araştırılacak konuları böyle başlık başlık çok minik pratik bilgilerle annelere kaynak olsun diye. Hocam ellerinize sağlık. Bir de gene o bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Bu kitabın gelirini doğuda sağlık harcamalarına ayırdınız.
Hizmetlerinde ve
Onu da ben söylemek istedim hocam. Çok sağ olun.
çok teşekkür ederim ve şimdi burada konu ilk defa açıldı. Kimse de bilmiyor. Ben kendi memleketime gittim, kütüphaneleri gezdim, birkaç yeri yokladım. Mesela bir kütüphanede belki bir köşe kurarım veya bir kütüphane kurarım. Güzel çalışmalarım oldu, ön araştırmalarım oldu. Cenab-ı Allah nasip ederse bu kitabımın bana düşen payını kısmet olursa Doğu illerinde, memleketim Sivas değildi tabii ki kendi memleketime daha çok isterim ama daha da olabilir.
Ne güzel.
Oraya inşallah bağışlanacak. Şükürler olsun 2 ay bir süre geçti. İkinci baskıya girecek yakında şey gördü.
Maşallah.
Şimdi bu kitabın yazılmasında ben hiçbir zaman için bunu bir şan, şöhret, para, pul, mal, mülk için değil.
Kaleminize sağlık.
Ben gecenin ikilerinde, üçlerinde Yüce Allah bir böyle ilham geldi. Bu yeni doğan bebeklerin bizlerde hakkı var. O kadar önemli hakları var ki ve modern tıbbı çok severim. Bugün çok şeylere imza atmıştır. Yani bunun hakkı inkar edilmez. Ama bazı da yanlış yönlerimiz olduğunu düşünüyorum. Konuyu...
Bütüncüllükten çünkü uzaklaştı modern tıp değil mi hocam?
Evet, modern tıp doğallıktan uzaklaştı.
Sadece fizik bir, evet, bir fizik beden ve dışarıdan müdahalelerle sanki kaporta tamiri yapar gibi yaklaşıyoruz bedenlere ve doğamızdan çok uzak yaklaşımlarla.
Evet. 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 Şimdi sizi kadın doğumcu olaraktan şunu söylemek isterim. Biraz konuyu sorunuza cevap vereceğim ama önce şunu söylemek isterim.
Evet.
Ben birazcık böyle doluyum, Nisan yağmurları gibi. Sezeryanın bulunması ile çok büyük şeylere imza atıldı. Anneler kurtuldu, bebekler kurtuldu. Ama bu belki 100 hanede 1, 2, 3 tane olur. Ama bugün ülkemde 100 doğumdan 60 tane sezeryen yapılıyor da 60 tane sezaryenin getirdiği problemleri bu yeni doğan bebekler, anneler de yaşıyorlarsa uzun sürede, kısa dönem içerisinde bu büyük bir felaket. İşte benim burada görev aldığım Cerrahpaşa, Hacettepe, Erciyes Üniversitesi'nin kuruluşu, 50 yıllık tecrübelerim, koca koca kitap notlarını, bunları zamanımızın anneleri nasıl anlar diyerekten bu mini kitapta o böyle sütüne beslerken okusun diyerekten yazdım. Ve dolayısıyla ve bu yeni doğan bebeklerin bu yanlış giden yönlerden bizlere hakkı olduğunu düşündüm. Siz de tasdik edersiniz ki en çok antibiyotiğin kullanıldığı, en çok mamanın kullanıldığı, en çok sezaryenin yapıldığı bir ülkedeyiz. En başta geliyoruz.
Evet, maalesef, maalesef, maalesef.
En başta veya Yunanistan'dan sonra işte her neyse.
Evet.
Bu benim için acı bir tabloydu.
İlk üçteyiz hep yani.
Acı bir tabloydu ve bu yeni doğan bebeklerin sanki hakları için Yüce Allah beni göndermişti. Ne gecem kaldı, ne gündüzüm kaldı. Editörlerim 2 saatliğine gelirken akşamlara kadar iftar sofralarını yaptık. Bazen sahurları yaptık. Bazen Göztepe muayenehaneden ayrılamayıp evime gidemedim. Hanıma dedim ki hakkını helal et, bakın bu gece yine gelemedim. Ve Cenab-ı Allah inşallah nasip etsin, ikinci kitabım da yolda bu şeyle. Şimdi siz dediğiniz yeni doğan dönemi, hani yeni doğan dönemi hayatın ilk 4 haftası 28 günlük kaplar ve çok önemli. Çok önemli ama bakın size bir şey söyleyeyim mi? Yeni doğanın ilk bir dakikası çok önemli. Ben size bir soru yönelteyim. Neden ilk bir dakikası çok önemli?
Neden ilk bir dakika bilemedim hocam.
Evet.
Özellikle ilk bir dakika diye sorunca bilemedim.
İlk bir dakikada çocuk ne yapar? Doğar doğmaz ağlar.
Nefes alır.
Nefes alır, ağlar. Niçin ağlar? Yüce Allah her şeyi bir şey için. O ağlama sesiyle anne de bir yandan acılar, normal doğumda acılarla ağrıları için biraz bağırır, biraz işte böyle acı duygularına gelir. Karşılıklı bir iletişim olur.
İletişim. O sesle rahatlar mı anne?
İşte bu arada bebeğin ağlamasıyla annenin beynine o bebeğin genetiği kodlanır. Annenin genetiği de bebeğine kodlanır. İşte o ne zamanda olsa anne yavrusunu kaybetse de onun kokusundan, onun sesinden onu tanır. Şimdi memleketiniz Çanakkale'ydi. O koyun sürülerini bilirsiniz değil mi? O sürüler böyle yayılıma giderler ama kuzuları evdedir. Akşam olunca 500 tane koyun gelir, yavruları bırakırlar. Her koyun kendi yavrusunu bulur.
Herkes yavrusunu bul.
Neyle bulur?
Kokusuyla mı?
Neyle bulur? Sesiyle bulur.
Sesiyle mi?
Kokusuyla, sesiyle. İşte sezeryan doğumda bu yavrular bunu alamıyor. Bunu alamıyor. Ana rahminden geçerken, daha doğrusu sezeryan ana rahminden geçerken probiyotikler alamadığı için bu çocuklar hasta oluyorlar. Anne sütü sezeryanında geç geldiği için, hele bir de anne de korkutucu sütün yetmiyor dersen bu bebekler hayatı boyunca süt alamıyor. Görüyor musunuz bizlerde ne kadar hakkı var? Bizlerde ne kadar hakkı var?
Yani bizim sizinle kadın doğumla çocuk hekimlerinin ne kadar önemli olduğunu değil mi?
Sağlıklı nesiller için.
Dahasını söyleyeyim. Doğumda çocuk bir mekonyumlu doğar. Çocukta asfiksi doğar. Buna kim müdahale edecek? Çocuk hekim. Burada her kişiye sesleniyorum. Tüm doğum yerlerinde çocuk hekiminin hazır bulunması gerekiyor. Bir problem olursa çağıralım gelsin falan değil. Anında o ilk 1-2 dakika içerisinde bir mor kalması, kordon dolanması, mekonyum aspirasyonu çocuğun hayatı boyunca artık beyin fonksiyonu görmeyen bir bebek olarak yaşıyor. Onun için ben kadın doğumcu arkadaş rica ediyorum, mutlaka yanlarında doğum sırasında ve tecrübeli hekimler bulunmalıdır. Evet, böyle ben doluyum ama şimdi sepetimize geçelim değil mi?
Hocam sepete dönelim mi?
<laughs>
Çünkü çok keyifli duruyor. Renkleri çok güzel. Bununla başlayalım mı hocam?
Evet, bu bizim Datça'mızın altın otu, diğer adı da sarı solmaz.
Annelere ve bebeklere nasıl fayda sağlıyor?
Profesör Turan Baytop'un Çapa Tıp Fakültesi Eczacılık literatüründe olan o günden bugüne araştırdığım, 25 yıl peşinde koştum ve nihayet öksürük şurubu oldu. Geçen hafta 15 gün kadar önce Çanakkale'de bunun da tanıtımı yapıldı. Ama bunların alt tipleri vardır. Bunları böyle tutup da hani ben bunları kozmetik olarak böyle hediye ediyorum. Bunların tabii ki dozların ayarlanması ve 38-40 çeşidi vardır. Onun çeşitlerine göre yapılır ve öksürük şurubunda doğal bir tedavi yöntemi artık.
Yani demleyip kullanabiliyor muyuz hocam?
Şimdi böyle bunu kullanmayın çünkü bundan doz ayarlaması yapılır. Ama bunu tabii ki bilim insanları şey haline getirdiler. Ölmez otundan öksürük şurubu yaptılar. Ben de doğaya, doğala dönüşten dolayı mutluluk duydum. Beni de davet etmişlerdi.
Ne kadar güzel.
<laughs>
Hocam burada çok orijinal bir kekik var. Bu da Datça'dan, öyle mi?
Evet, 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 evet.
Hiç böyle benim alışkın olduğum bir kekik gibi değil.
Şimdi şöyle müsaadenizle bir avucunuzu açabilir misiniz? Şöyle bir koklar mısınız?
Muhteşem bir koku.
Evet. Şimdi ülkemizin her yerinde çok güzel böyle kekikler vardır. Ama bu Datça'mızın çok özel bir kara kekiğidir. Gerçekten Yüce Allah'ın o bölgeye nasip etmiş olduğu, artık bu da tedavide kullanılıyor kekik ama kekik özellikle hem antimikrobik diyelim, aynı zamanda antiviral etkileri de var.
Kekik ne için kullanılıyor hocam?
Ancak burada şu var, bunlar da çok tesirlidir. Onun için ölçülü kullanmak gerekiyor. Rastgele kullanıldığı zaman böbrekleri yorabiliyor. Aşırı derecede kekik kullanıp da böbreğini kaybedenler var. Onun için bu tür şeyleri hekim kontrolünde, bilinçli hekimlerin kontrolünde. Ben mesela sesim kısılır, dağlarda kalmış olurum, işte günlerce yatarım ben bazen falan. Bakarım böyle bir şeyim var, hafif böyle, hemen bunlar benim ilaçlarım bunlardır.
Demliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz keki hocam?
Ben yani kendim olarak bildiğim için söylüyorum, belli bir miktarda kekik çayı yapıyorum.
Demleme şeklinde.
Ayrıca Böyle et piştikten sonra onun üzerine böyle çok hafif olaraktan korum. Yani ve bunu hiçbir zaman için tutup böyle ofalayıp da kavanozlara koymam. Çünkü flavonoidleri, vitaminleri, mineralleri falan o uçuşabiliyor. Yediğim anda korum. Bunun yağını da yaptılar, çok faydalı. Kekik bugün biliyorsun dünyada da yine de en değerli, evet, bitkilerden biri o.
Bitkilerden biri. Peki hocam yeni doğana biz mesela bu ürünleri bir şekilde vermek istesek direkt mi veriyoruz? Anne sütü vasıtasıyla mı anneye verip,
Veremezsiniz. Hayır, hayır. Yeni doğanlara böyle bu şekilde, özellikle yeni doğan çok hassas bir dönemdir. Ben sizi ziyarete geldiğim için bunu getirmiş oldum. Ama burada şunu söyleyeyim.
hani izleyenlerimizin de aklına geldiyse böyle bir soru, onun için sormak istedim.
Yeni doğan annenin beslenmesini konuşuruz. Mesela elinize badem görüyorum.
Evet, badem. Çünkü siz getirdiniz Datça'dan.
Evet.
Bu neye iyi geliyordu hocam?
Datça'nın ak bademi, sıra bademi.
Süte mi?
Ondan sonra şimdi bu badem, evet, müthiş bir şekilde bağışıklığı kuvvetlendiren, özellikle kalbi kuvvetlendiren bir üründür.
Henüz tadına bakmadık. Bakacağız <laughs> biraz sonra.
Özellikle süt veren annelerin bol tüketmesi gerekiyor.
Özellikle bu cins mi hocam? Hani ak badem diye altını çizdiniz sanki.
Tabii ki şu var, bugün Türkiye'ye gelen bademin %90'ı Amerika'dan gelir. Şimdi bu bademler yapılırken çok büyük bir şekilde çok büyük tarım alanları yok edilip tek badem Kaliforniya bademi diye geçer. Bu doğal dengeyi çok bozduğu gibi çok da ilaç, suni gübre verildiği için besi değerleri de olmaz. Oysa ki bizim ülkemizin çok değerli bademleri var ama Datça bademi kadar da değerli bir badem olamaz.
Anne sütü mü dediniz hocam? Anne sütünü mü arttırıyor?
Hem de nasıl artırır? Ben her gün 3-5 tane badem cevizimi tüketirim. Bir anımı anlatayım. 2 tane yeni doğan bebekler, zayıflar falan. Karşıda çok değerli Sırrı abim var. Sırrı Bektaş, kendilerini çok severim. Bunlarla işte mama başlanmak ister. Annesi yanında zayıf oldukları için falan aile kabul etmez. Der ki sizi karşıda Hüseyin Tapik var. Tam aradığınız doktor. Bana gelirler, hiç bahsetmezler. Ben bakarım çocuğunuzun bir takım tahliller de yaptırırım. Çocuğunuzun genetiği budur. Bu çocuk minyon gelecek. Bunu da ezbere söylemiyorum. Hem tecrübem hem de tahlilleriyle. Ve o çocukları ben 5 yaşına kadar büyüttüm ve ilaçsız büyüttüm. Bu arada badem sütü de çocuklara verdim. Ailede babada da kalpte aritmi var. İlaçlar kullanıyor. Ve doktora kontrole gittiğinde ya diyor sende bir şey yok. Ne oldu yani bu aritmi şeyi falan, bir yanlışlık mı oldu acaba falan.
Aritmi geçmiş.
Hayır diyor. Ya diyor doktor bey diyor ben diyor çocuklarıma badem verdi Hüseyin Bey, işte tozunu verdi, şeyini verdi, sütlerine kattık, yoğurtlarına kattık. Ben de çok sevdim. Ben de 3 aydır badem tüketiyorum. Ve aritmisi kayboldu. Ve zaten acı badem kalp ilacı olarak zaten kullanılıyor. Doğa bu kadar bize büyük nimetler sunuyor. Şimdi modern tıbbın tüm imkanlarından faydalanırken biz doğal tıbbı unuttuk. O hepsinin hakkını vermek gerekir. Hiçbiri bilinmez.
Hocam anne sütünü arttırması için bademi nasıl yemeleri lazım annelerin?
Vallahi en güzeli çiğ badem yemeleridir. Şöyle.
Yani var mı belli bir ölçü? Günde şu kadar yemelerini tavsiye ediyorum gibi.
Böyle şey efendim ben böyle şunu söylerim. Yok efendim şu birkaç şey şunu böyleye böyle böyle bir şey yok. Ben mesela şu suyu bakın ben şu suyu içiyorum.
Bedenin ihtiyacı kadar.
Ben bu suyu ya ben bir su içeyim diye mi? Hayır. Beyinden emir geliyor.
Vücut neye ihtiyaç duyarsa onu alır. Ben şimdi memleketten geldim, karlı dağlara çıktım, işte gezdim, çok böyle rüzgar 2000 metre, 2000 metrenin üstü falan. Ya geldim hemen canım portakal, mandalina istedi. 2 saatte bir mandalina yapıyorum. Sesim biraz kısıldı. Hemen biraz bal, bir kekik çayı yaptım.
O zaman bedenin bu sinyallerini duymak lazım hocam, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Duyduğunuz zaman zaten beden sizi yönlendiriyor oraya.
Yani siz böyle kendinizi veya evlatlarını dar kalıplara sokarsanız, yani vücut orada, kafayı siz yönetiyorsunuz. Böyle bir şey yok.
Ama maalesef günümüzde de öyle hocam.
Vücut,
Çok fazla dış sesle iç sesimizi duyamaz olduk. Bunun için var mı böyle pratik tavsiyeleriniz?
evet.
Ne yapmak lazım?
Vallahi şöyle bir takım şeylerden kurtulmak gerekir. Yani ben işte ne kadar iyiyim, şunu yürüyeyim, bir kase şu. Hayır bırakın, ben zaten vücut kendisini organize ediyor. Yani şimdi mesela anne sütüne geldiniz. Anne sütünün oluşması için sade gıda yetmez ki. Annenin hareketli yaşamı çok önemli. Annenin ruhsal dengesi çok önemli.
Uyuması çok önemli.
Uykusu çok çok önemli. Çevre olayı çok önemli ama en önemlisi de beslenmedir. Beslenmede de işte zaten çok basittir. Yani proteini, karbonhidrat, yağını, sebze meyveni eksik etmeyeceksin. Mevsimine göre besleneceksin. Ölçülü yiyeceksin. Her şey tamamdır. Yani biz bir şeyleri o kadar karmaşık hale getiriyoruz ki hiç getirmeye lüzum yok.
Evet.
Bu dört
Böyle uzun uzun formüllerle sanki bedene bir şey yaptırmaya çalışıyoruz. Aslında dediğiniz gibi evet, boşa harcıyoruz.
zamanımızı boşa harcıyoruz. Onlara harcıyoruz.
Beden zaten kendi içinde o sistemini kurulmuş bir şekilde bize veriliyor. Öyle bir şekilde biz o bedenin içinde belki yaratılıyoruz. Sonra dışarıdan yönetmeye çalışıyoruz. İç sistemin o seslerini duymayarak.
<laughs> Maalesef öyle. Evet, evet, evet.
Peki hocam, anne sütünün ne zaman yetmediğine kanaat ederiz?
Heh, tam.
Yani bir bebeğe ne zaman evet biz ek gıda başlayalım, senin sütün yetmiyor.
Evet.
Çünkü ben çok duyuyorum yeni annelerden özellikle, sütüm yetmedi mamaya başlandı, sütüm yetmedi mamaya başlandı. Gerçekten süt neden yetmez?
Ayşe Hanım, tam böyle 12'den vurdunuz. Bu konuya girmeden önce şunu söylemeye çalışayım. Burada çok büyük yanlışlıklar var. Bir annenin sütünün bebeğine yetmemesi mümkün değil. Ormanlardaki geyiklerin, karacaların, tavşanın hangisinin sütü yetmiyor?
Ama bir nedenden dolayı gelmiyor olabilir mi hocam?
Bu, bakın, onu söyleyeceğim.
Hani az önce söylediğiniz nedenler.
Onları size anlatacağım. Şimdi birincisi burada özellikle meslektaşlarıma şey yapıyorum. Bir bebeğin mide kapasitesini çok iyi bilmemiz lazım. İtiraf edeyim ki zamanında bunları ben de bilmiyordum. Araştırdıkça ortaya çıktı. Yeni doğan bir bebeğin bir fındık kadar yaklaşık olarak bu kadarcık bir midesi var.
O kolostrum bile yetiyor ya, ilk süt bile mesela 2-3 damla geliyor, yetiyor diyoruz.
Birkaç gün sonra, evet, birkaç gün sonra, şöyle ceviz kadar olur. Daha sonra bir yumurta kadar olur bir hafta sonra. Ama yeni gelen kolostrum ilk süt, siz çok daha iyi biliyorsunuz. Çok değerli. Onun bir damlası bile Neler neler yapıyor. Şimdi anne doğumu yaptı, az emdi, şey yaptı. Efendim sütünüz yetmiyor dediğiniz zaman o anne o kadar üzülür ki ruhsal dengesini kaybeder. Ruh benim sütüm yetmiyormuş diyerekten bunun sütü gider, artık kaybolur. Ve bu bebek hayatı boyunca konvansiyonel ürünlere şey olur. Anneyi bugünkü yapılan en büyük hata anneyi korkutmak.
Hocam bir tek hani hekim arkadaşlar değil, konu komşu, evin büyükleri, aa sen besleyemedin çocuğunu, bu çocuk çok zayıf, benim oğlum şöyle, işte benim sütüm böyle geliyordu, bilmem kimin sütü şöyle.
Anneyi neler neler. Kayınvalideler, kayınvalideler, şeyler ne bileyim. Tabii. Şimdi
O kıyaslamalar da yeni anneleri çok demoralize ediyor.
hata nereden geliyor? Hem biz hekimler, hem aileler, anne baba hem de karışanlar. Birincisi bu mide kapasitesini bilmek lazım. İkincisi de en önemli şey, bebek doğar doğmaz annenin göğsüne çıplak olarak konulmalı. Anne göğsünde hemen emmeye başlaması gerekiyor. Şimdi bize bir soru sorayım da size şey yapalım. Bebek anne memesinden ne emer?
Memesinden ne emer?
Evet. Bebek ne emer anne memesinden?
Kokusunu emer sanki.
Yani süt emer.
Süt emer, evet.
Başka?
Duygusunu, sevgisini.
Değil mi?
Evet.
Orada bir yeni doğan bebeğin, anne karnından çıkmış, kocaman dünya açılmış bir bebeğin anne memesinden daha sıcak, anne memesinden daha yumuşak, her türlü ihtiyacını karşılayan, oradan probiyotikler alıp kendi mikrobiyotasını oluşturan, o beslenmesini sağlayan, oradan daha güven duyacak bir yer var mıdır? Yoktur. İşte bu bebekleri tutup da geç olaraktan koymak, sezeryan doğumda bebeğin geç olaraktan gelmesi, anne sesini duymadığı için korku içerisinde bebeğin yaşaması. Bakın bunlar çok bilinmiyor. Sezeryan doğumda bebek korku yaşar. Çünkü o şeyini arar. Doğada bakın koyunlar, kuzu hemen annesini arar.
Annesine o güveni. Hocam sezeryan bebekte mesela ben sezeryanla bebeği aldım.
Annesi
İşte ağlıyor, hemşireye verdim ağlıyor falan. Bebek o arada hep ağlıyor, siz de şahit olmuşsunuzdur. Anne genel anestezide olsa bile göğsüne koyduruyorum. Bebek direkt susuyor. Anne farkında değil.
kesinlikle.
Yani şurasına koyduruyorum, tam göğsüne bile inemiyoruz işte sterilizasyondan falan dikkat edilmiyorsa.
Neden ki?
Şurasına koyuyorum, annenin kokusuyla bebek direkt susuyor. Çünkü onun aradığı şey o annenin kokusu, o güvenlik hissi.
Güven duymasıdır. Size daha yapılan hatayı söyleyeyim. Anne sütü ondan da gelmiyor. Süslü püslü böyle bebek odaları yaparlar. Plastiklerle kaplı, işte efendim çiçekler, şunlar bunlar. Bebeği getirir oraya korlar. Bu bebeği böyle bir yere koymak bir insanı hapishaneye koymaktan farklı bir şey değil. Çünkü o bebek annenin kokusunu her an kendi ihtiyacını karşılayacak annenin memesini, güvenli sesini duymak ister. O ayrı odaya koyulduğu zaman bunlardan yoksun olduğu için bu bebekler efendim ağlarlar, bağırırlar. Ondan sonra yok gazı vardı, şuydu, bir sürü uyduruk şeyler ortaya çıkar. İşin aslının aslına her zaman inmemiz lazım. Bir annenin Şu konuyu çok dağıtmayayım. Böyle Nisan yağmurları gibi doluyum ben. Bir annenin sütünün yetmemesi mümkün değil. Biz hekimler böyle ilk anlarda korkutaraktan, devamlı sezeryan doğumlar yaparaktan, bebekleri ayrı odaya koyaraktan, anne kucağına gece olaraktan vererekten veyahut da erkenden yıkayıp vernix kazeoyu yok edip o bebeği üşütüp o bebeğin mikrobiyotasını bozup bir takım şeylere yol açmadan dolayı bunlar biz hekimlerin, bizlerin yaptığı hata demeyeyim de veya düzelmesi gereken şeyler.
Bilinçsizce, evet, düzeltilmesi gereken yanlışlar, evet.
Evet, artık dönmemiz gerekiyor. En önemli şey de anneye sütün yetmiyor diye korkutmak.
Peki hocam hiç mi?
Nasıl yetmez?
Yani yetmediği bir durum hiç tespit edilmez mi?
Var. Hemen ona geliyorum.
Ne zaman?
Her şey, herkesin hakkını vereceksin. Anne sütü ne zaman yetmez biliyor musun? Bir, annenin psikolojisini bozarsan. İki, annenin memesi alınmışsa. Üç, anne ağır ilaçlar alıyor da bunlar süte geçiyor, kesinlikle verilmemesi gereken durumlarda. Dört, anne Allah korusun işte uyuşturucu alır, alkol alır falan filan. Beş, anne Allah korusun bir işte hapishane olur, şu olur, bu yani ayrılık olur.
Bulaşıcı hastalık.
Şimdi bu ve bu sebeplerden dolayı anne sütü yetmeyebilir. Yoksa anne bir dal bir kemik kalsa böyle zayıflıktan yürüyemese bile bebek onun kemiklerinden, onun dişlerinden, kemiklerinden kalsiyumda, vitaminlerde söker, kendisi alır. Kendisi tabii alabildiği kadar alır. Dolayısıyla bu konuya dikkat etmek gerekiyor. Bunların dışında anne sütünün bir bebeğe yetmemesi, işte size müsaadenizle rahmetli annemden şey atayım. Ben annem tek başına ev yapmak için kerpiç deriz, böyle şey yapıyorlar. Bir ağrı geliyor. Suyun başına oturuyor. Ben doğuyorum. Kimse yok. Ebem, ebe falan kimse de yok. Oğlum dedi, sen doğdun bu yumruk kadar. Ya nasıl olayım? Baban derdi akşama bir ekmek getirirdi. Onun yarısını sabaha koyduk. Sabahleyin de bazen onun yarısını akşama koyduk. Çünkü para olmayıp her akşam eve ekmek gelemeyebilirdi. Oysa ben bir oturuşta iki ekmek yiyebilirdim. Kadıncağız ne bulsun? Bağda bahçede bir iki erik merik, maydanoz falan. İşte dağlarda yetişen otların arasında bir iki iyidem olur, ne olur falan o şeyine göre. Ama altı kardeşimizle bizi böyle büyüttü. Bu yumruk kadar Hüseyin Tapik geldi. Şükürler olsun. TÜBİTAK bursuyla, Cumhurbaşkanı bursuyla Cerrahpaşa 3. kişi olarak girdi. 3 fakültede görev aldı. Bugün Allah nasip etti, kitabımı yazdım ve bu duygular doğurdu. Bu şeyler onların da ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun. Ve bizi altı kardeşi de böyle büyüttü. Bakınız, bu kadar gıdanın bol olduğu bir dönemde anne sütünün yok demek ayıptır, günahtır, vebaldir.
Anne sütünün yetmemesi. Annelere de bebeklere de haksızlık oluyor değil mi?
Yetmedi, evet. Bazen çocukta bir bebekte bir anomali, beyin hasarı olur, emmeyebilir falan filan, hani bunlar ayrı bir şeyler. Tabii ki bazı endikasyonlar vardır. Ama en çok mama kullanan, en çok sezaryen yapılan, En çok antibiyotin verip de bağırsak bozulan bir ülke olmaktan artık çıkmak istiyoruz.
İnşallah.
Kimle? Sizlerle.
Hocam yeni anneler ve yeni bebekler için çok kıymetli bilgiler. Dediğiniz gibi onlara karşı bir sorumluluğumuz var. Minicik de olsa bu sorumluluğumuzu bu videoyla da yerine getirmiş olduk. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Sevgiyle kalın efendim.